Evet, tekrardan merhabalar. Devam ediyoruz. Açık konuşalım. Yemeği biraz erken yemek zorunda kaldık. Belli. Oradan belli oluyor mu? Olabilir. Neyse, önemli değil. Özel üçgenler ikinci bölümdeyiz. Ne görmüştük? otuz altmış doksan, kırk beş kırk beş doksan, kırk beş kırk beş doksan gibi soru çözmedik ama otuz altmış doksan bayağı soru çözdük. Şimdi burada iki tane özel üçgenimiz daha var. Bir tanesi yüz yirmi otuz otuz üçgenimiz var arkadaşlar. Burada doksan kırk beş kırk beşe benziyor. Orada A A A kök ikiydi hatırlayın. Değil mi? Burada A A A kök üç oluyor. Kök üç katı yani, bilginiz olsun. Bir de doksan on beş yetmiş beş üçgeni var. Bakın bu üçgende bir özelliği var. Birkaç özelliği var da birini kullanacağız. Buradan inilen yükseklikle taban arasında bire dört oranı var. Yani yükseklik H ise tabanımız dört H. Biz buna H'a dört H özelliği deriz. doksan on beş yetmiş beş üçgende yüksekliğimiz H ise tabanımızın dört H olması lazım. Buna dikkat ediyoruz. Bunu alanda falan da kullanacağız. Bilginiz olsun. Hazırsanız da başlayalım. Vakit kaybetmeyelim. yüz yirmimiz var. Tamam. Burası kaç? otuz derece. Şurası kaç? altmış derece. ikiyi vermiş. X'i vermiş. Başka bir şey vermiş. E C'yi vermiş. Tamam. A C'yi sormuş. A C şu kısım. Şimdi burada otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı kaç gelecek? dört. Peki altmışın karşısı şöyle pardon. altmışın karşısı kaç? dört kök üç olacak. Yanlış yazdım. iki kök üç olacak pardon. iki kök üç olacak. Çünkü neden? otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı iki tane iki kök üçtür. Şimdi bütün üçgene bakın. Büyük üçgene bakmanız lazım. A B C üçgeni için konuşuyorum. A B C üçgeninde tabanımız kaç? Tabanımız sekiz kök üç. Şaka yaptım. yedi kök üç. Evet. Yemeği acaba fazla mı? <laughs> Taban yedi kök üç oluyor. İkizkenar bir üçgen olduğu için de burası yedi olması lazım. yedi, yedi, yedi kök üç. Yani A, A, A kök üçtü çünkü burası yedi olması lazım. Bize x sormuş. X'imiz kaç oldu o zaman? yedi gelmiş oldu. Cevabımız Adana çıkar. otuz, altmış, doksan da kullandık yani, dikkatli ol. Buna benzer bir soru çözmüştük. Burada çok şükür şekli biraz daha alta koymuşum. O aklıma gelmiş yani. Şöyle yapacağız. Şuradan da şöyle bir doğru çizeceğiz. Uzat- uzatıyoruz yani şöyle. Evet. Bir üçgen oluşturuyorsunuz. Bu güzel bir soru çeşididir. Şimdi doksan, kırk beş ise buraya kırk beş kalıyor. Burada doksan derece oluyor. Şu açıda kırk beş oluyor. O zaman burada bir ikizkenar üçgen oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bakın şu üç yukarıya bakın. kırk beş, kırk beş, doksan üçgenimiz var. Peki kırk beşin karşısı ne burada? iki kök iki. O zaman kırk beşin karşısı burası kaç? iki kök iki oluyor. Şurası da. Sonra kırk beş, kırk beş, doksan özel, üçgen özelliği neydi? A, A, A kök iki idi. Doğru mudur? O zaman kırk beşin karşısı iki kök iki ise doksanın karşısı bunun kök iki katı. Yani iki tane kök ikinin evet kök iki katını alacaksınız. Kaç gelecek? dört. Bunların çarpımı iki olacak. dört oldu şurası.
Şimdi o zaman da şimdi büyük üçgene bakmanız lazım. Bize x sormuş. X burası. Bitti soru aslında. Bakın büyük üçgende büyük üçgende kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. kırk beşin karşısı buranın tamamı. Tamamı kaç? yedi. O zaman kırk beşin karşısı buranın tamamı kaç olacak? yedi. Çünkü ikizkenar bir üçgen var. Cevap ne geldi yani? Adana. Buradan A D de sorulabilir. Mesela o da güzel olurmuş. A D'yi sorsaydık mesela. doksan, kırk beş, kırk beş, yedi, yedi. Buranın tamamı ne oldu mesela? yedi kök iki oldu. Burası iki kök iki bulmuştuk üst tarafa. O zaman buraya kaç kök iki kaldı? Mesela beş kök iki kalmış oldu. Buradan A D de bulunabilir ekstra olarak. Onu da söylemiş olalım. Yani uzatmanız lazım. Şekli tamamlayıp üçgen oluşturacaksınız. Bunun en mantıklı yöntemi bu. Bir ders önce de çözmüştük ona benzer bir soru. Devam ediyoruz. B C X sormuş. altmış var. Şurası otuz oluyor. Küçük üçgen A D E üçgeni otuz altmış doksan üçgeni. Büyük üçgene bakarsanız kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Dedim anladın mı? Bak küçük üçgen A D E üçgeni otuz altmış doksan. Büyük üçgene bakarsanız da kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Şimdi burada otuzun karşısı üç ise doksanın karşısı altı olacak. Şimdi büyük üçgene döndük. Bakın burası kaç? on dört. Doğru mu? Şimdi büyük üçgende şuna bakıyorsunuz bakın. Burada kırk beş değil mi? Şurası kırk beş olduğu için. O zaman kırk beş kırk beş doksan. doksanın karşısı on dört yalnız. Buna dikkat. Burada hataya çok müsait. doksanın karşısı on dört ise kırk beşin karşısı on dört bölü kök iki. Çünkü doksanın karşısı kırk beşin karşısının kök iki katıydı. O yüzden bu kısmın veya bu kısmın, bu aslında x zaten fark etmez. Yani x'in ne olması lazım? on dört bölü ne olması lazım? Kök iki olması lazım. Burada ne yapmanız gerekiyor? Engin engin köklü sayı bilginiz. Hatta köklü sayılarda eşdenek bilgisini kullanmanız lazım. Yani burayı ne yapacaksınız? Kök iki ile çarpacaksınız. O da ne gelecek? on dört kök iki evet bölü iki olmuş olacak. Cevap da ne oldu? Yani yedi kök iki olmuş oldu. Cevap nerede var? Denizler. Evet, dördüncü soruda burayı kapatıyoruz. dört vermişiz, beş vermişiz. Şimdi burası kaç? kırk beş derece. Şimdi burada doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni var. Şimdi bu kısım ve bu kısmın eşit olması lazım. İkizkenar bir üçgen. doksanın karşısı sekiz kök iki verilmişse o zaman bu kenarların sekiz sekiz olması lazım. Çünkü doksan, kırk beş, kırk beş özelliği neydi? A, A, A kök ikiydi. Tamam. X'i sormuş bize. E D. E D şurası. Şu kısmı sormuş. Şimdi bizim o zaman şuraları bulmamız lazım. Bak tamamı sekiz. Buraya dört var. O zaman buraya dört kalıyor. Tamamı sekiz. Burada beş var. Buraya üç kalıyor. O zaman şu taralı bölge üçgenine bakın. Bu üçgen ne üç, dört, ne üçgen olmuş oluyor? beş. Dik üçgenlerden atmıştık. üç, dört, beş üçgeni cevapta ne geldi yani? Bursa gelmiş oldu. Evet, özel üçgenler kısmıyla ilgili sorularımızı çözdük. Daha devam ediyor ya, bu bitmez yani. Bununla ilgili daha ileride çok soru çözeceğiz. Özel, şey olarak yani bölüm olarak soru çözdük. Şimdi siz pekiştirme testi çözeceksiniz. Sonra iki tane de ikizkenar üçgen ve eşkenar üçgen soruları göreceğiz. Ondan sonra bu bölümü de kapatmaya doğru gidiyoruz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Kitapları fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.